Herkese merhaba. Sizlere bu videoda P V U token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlayacağımızı anlatacağız. E, bu sayfaya gelmek için coinmarketcap nokta com'a girip takvimlerden ücretsiz airdrop'a tıklıyoruz. Biraz aşağı indiğimizde P V U token var. Yani Plant versus Undead şeklinde. E, buraya tıkladık ve airdrop kısmına geldik görevlerle ilgili. Daha sonra burada da görevlerle ilgili, e, yapacağımız alanlar mevcut. E, burada diyor işte coinmarketcap nokta com'a git, e, Plant versus Undead'i, e, araştır search ile. Ondan sonra bu sayfaya gel diye, bu önemli değil. E, izleme listesine ekle diyor. Tıkladık ve bu görevi yaptık. Burada bir Twitter hesabı var. Bunun takibinin yapılması isteniyor. Burada bir sabitlenmiş tweet var. Bunu üç, e, arkadaşlarınızla birlikte alıntılayarak retweet yapabilirsiniz. E, daha sonra Telegram kanalı, Discord kanalı, bunlara katılım sağlayacaksınız tıklayıp. E, buradaki görevler bitmiş oluyor. Airdrop'a katıl butonuna geliyoruz buradan. İşte iki tane Twitter, iki tane Facebook, bir tane YouTube, iki tane Telegram kanalı katılımları var. Bunları tıklayıp katılımları sağlayabilirsiniz. Binance Smart Chain Wallet adres diyor. Bunun için buraya tıklıyoruz. Burada Binance Smart Chain ağı yazıyorsa bunu kopyalıyoruz. E, yazmıyorsa buradan değiştirebilirsiniz. Daha sonra buraya yapıştırdığınızda bu sizin Binance Smart Chain Wallet adresiniz oluyor. Twitter kullanıcı adı et yazarak Twitter kullanıcı adınız neyse onu yazmanız lazım. Facebook handle dediği şey Facebook'a giriş yaptınız, profilinizi açtınız ve yukarıda facebook nokta com slash ne yazıyorsa slash'tan sonra onu buraya yapıştırmanız lazım. Telegram kullanıcı adı yine Twitter'a benziyor. Et yazarak neyse kullanıcı adınız, e, onu buraya ekliyorsunuz. Buradaki butonları aktif hale getirip airdrop'a katıl dediğinizde airdrop katılımınız sağlanmış oluyor. E, burada katılı, kazandığınızı nasıl anlayacaksınız? Buradaki sözleşme adresini kopyalıyorsunuz. Binance cüzdanınızı açıyorsunuz. Daha sonra burada artı butonuna tıklıyorsunuz. Özel varlık diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz ve burada bakın ismi geldi. Bunu daha önceden eklemişiz. E, o yüzden ana ekranınıza eklensin mi diye söylüyor. Bu şekilde tıklayabiliriz. Daha önce bir ekleme yapmışız. Şuraya gördüğünüz gibi, e, buraya geldi. Eğer ki kazanmanız halinde beş P V O'ya kadar, e, gönderecekler size. Sıfırdan yüksek bir rakam çıkarsa airdrop'u kazandığınızı anlayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.